Ne, ne oluyor ya?
Gel benimle.
Ya bıraksana, ne yapıyorsun sen?
Bunu benim sana sormam gerek. Derdin ne Miray? Beni sevmediğini yüzüme söyleyebilecek kadar bile mi cesaretin yok?
Evet yok. Ya ne yapacaksın? Vuracak mısın bana?
Miray! Bir kez olsun cesaretin olsun. Bir kez olsun içinden geçenleri söyle Miray. Gözlerimin içine bakarak beni sevmediğini söyle.
Ben sana çok aşığım. Sana deli gibi aşığım, tamam mı? Ama ben seninle birlikte bu koca dünyaya kafa tutamam. Buna ne gücüm var ne de cesaretim Fatih, anladın mı? Ben annemden, babamdan, onların sevgisinden vazgeçemem. Ben anneme bir kez daha benim karşımda kahroluşunu izleyemem. Fatih, sana çok aşığım. Ama yetmiyor. Senin sevgilin olamam.
Sakın. Yapma.
Sana dokunamam, sana bakamam. Sana bakamam bile.
Peki niye hala buradasın Miray?
Sensiz nefes alamıyorum, anladın mı? Sensiz nefes alamıyorum. Ama benim burada olmam sana zor geliyorsa ben hemen eşyalarımı toplayıp gidebilirim buradan. Fatih, sen karar ver. Gideyim mi? Kalayım mı?
Fatih Bey.
Şimdi değil Gülay. Şimdi değil.
Miray. Ne oluyor kızım size?
Ay.
Gitti. Her şey bitti Gülay. Fatih gitti.
Yok ablacığım. Üzülme, gerek yok. Üzme kendini, tamam mı? Gelir. Ha?
Gelmeyecek.
Gel, gel, gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.